Arkadaşlar Kastamonu, Taşköprü, Alatarla, Germeç Sarımsak Pazarı'ndan herkese selamlar, saygılar.
Yok şu üfleme dur. Bak on dakika şöyle kurtar gider.
Ben Erkan Davulcu. Bugün de Taşköprü, Alatarla, Germeç Sarımsak Pazarı'ndayız.
Evirdi onu. Çok evirdi mağaza. Artık üfleme. Burada şimdi şöyle on dakika havalandım mı tamam.
Sen şimdi bunu
Ha. Olmaz. Bak ben herkesten yirmi yedi istiyordum. Arkadaş yirmi beş dedi. Şimdi gelene yine yirmi yedi dedi. Efendim.
daha almaz mı?
Şey Buyurun. Telefonu var çekiyor. Alo. Buyurun. Defa ha. Sarımsak pazarında, sarımsak pazarında. Sen şimdi ihtiyacın kadar al oradan. Ben onu aşağı vermem. Sarımsak yirmi iki lira. Sen şimdi bunun parasını veriyorsun. Bunun parasını veriyorsun. O sarımsak yirmi iki lira diyorum ben. Sana yirmi beş, yirmi yedi istiyordum, yirmi beş lira dedim.
Pazarlık sünnet.
Sünnet bak bir şey demiyorum abi. İster, istersen on lira ver. Bir sıkıntı yok. Ne var ya? Abi ya şu yirmi iki lira dedim, şu yirmi beş lira dedim, yirmi yedi lira diyorum da yirmi beş lira dedim de yirmi iki yirmi üç lira dedim. yirmi beş liradan kaç kilo alsan al. Hepsini de aldım yani. Bir elli kilo alacak herhalde.
elli kilo.
Ha, elli kilo.
on kilo da ekstra ben alırım da.
Çok bir şey yok zaten. Tamam. Tamam zaten elli altmış neyse. Ne alırsanız alın. Sıkıntı yok. İstediğin kadar al.
Ne ettiniz olmadı. Hayırlısı olsun.
yirmi kağıt saat yirmi kere demedim. Ha, yirmi kağıdı.
Yani birisi ne diyorsun sen?
Tek kalem yapsanız da siz.
Tek kalem yap da hesapla.
İkisini istiyorum ben, gerisi değil.
İkisini istiyor, bırak onu sen.
Hadi. Tamam. Allah bereket versin.
yirmi üç alayım sen. Dur ya sen laf dinle sen. yirmi üç alayım de.
Ya bir, bir, bir bilmem ne koyan abi de tahta.
Dur bir dakika sen yapın.
Hacı abi tut elini, yirmi kağıt mal benim mi senin mi? Tek kelime yirmi üç kağıda.
Kaç?
yirmi üç kağıda. Senin benim mi?
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Yok.
Alamalı. Alamalı.
Alamam. Ekmek yiyeceğim, ekmek, ekmek.
Suyu bir...
Ekmek yiyeceğim bundan ben.
Su ısındı.
Ekmek yiyeceğim.
Alamalı. Bir şey diyor.
Ekmek yiyeceğim. Ha.
Su ısındı. Fazla ötme. Sarımsak yirmi üç buçuk ya sana. Ya kaçma.
Ekmek yiyeceğim, ekmek yiyeceğim ben ya.
Ne oldu lan, niye gittin onlar?
Alamalı. Simit ye.
Ekmek yiyeceğim.
Simit ye.
Ek. Siz de şimdi şimdi su içtin.
Doğuda çorba yiyor.
Yok.
Doğuda çorba yiyor.
Hacı, hacı ben parasını çekmedi. Ekmek yeme. Ekmek yeme.
Bolca çorba yiyor.
Ekmek yeme.
Hacı
Ha?
Tamam.
Ha.
Hayırlı uğurlu olsun alana, alana da satana da.
Almıyordun ya.
Hatırı şeyi koydum. Ona da bir şey dedim.
Ha, tabii canım.
Ona da bir şey demedim.
Ben aldım onu sen rahat ol.
Allah.
Tamam.
Ne edelim hacım?
Hayırlı olsun.
Nereye de dağıtalım?
Sen bu yankileri mi aldın şimdi şurayı?
İşim ama.
İstersen kantar mı dart. İstersen oraya gidelim çekelim.
Kaç oldu bu? yirmi üç buçuk mu oldu?
yirmi üç buçuk
Ha, evet.
Kırmadım lan sen neydi?
Tamam. Sen sen, sen sattın.
Evet.
Kantar burada. Geldim dart.
Arkadaşlar sarımsak piyasası burada toptan satılıyor. Toptan satıldığı için fiyatlar siz aldığınız zaman değişebilir. Burası haftanın perşembe günleri kuruluyor. Taşköprü'de salı günleri sarımsak pazarı kuruluyor.
Hadi. Hadi.
yirmi dört.
Gelen ben.
Ya kalk koyma elini pazarlığı.
Bir lira desen. Çek adamı çek.
Çek çek.
Çek.
Hacı bayramı da çek.
Çek.
Dayı çekeyim dayım.
yirmi beş verdik. yirmi dört lira yirmi beşe bizim dedik olmadı.
Arkadaşlar fiyat toptan alındığı için fiyatlar bu şekilde.
Evet.
Yani
Çek çek. At internete bize.
eyvallah dayım.
Aç şu adam at. Görürsün Türkiye tanısın şunu.
<laughs>
Çek.
Zaten beni tanıyor.
Evet.
Hangi televizyondan geliyor?
Pazar bu hafta çok havalı.
Değil mi? Erkan Davulcu.
Davulcu o zaman.
Ha, Davulcu. Nasıl sarımsak piyasası?
Abi çok güzel. İlk defa yerde sarımsak satıldığını gördüm.
Yerde.
Ya ya.
Onu nasıl oluyor abi?
Al sat baksana.
Ha.
Alıyor adam, küt satıyor.
Alıyor. Hemen satıyor.
Paraya bak.
Çok güzel.
otuz, otuz beş, yirmi beş.
Fiyatlar değişiyor.
Allah Allah.
Boyutuna göre sarımsak değişiyor. Bir de burada toptan olduğu için tabii fiyatlar e, normal.
Kilo önemli olan hareketlilik, hareketlilik süper.
Çok güzel maşallah. Dünden beri satılıyormuş.
Salı günü satılıyor.
Evet.
Salı günde canlıydı, iyi. Allah'ıma şükürler olsun.
İnşallah. İnşallah. Çiftçimiz kazansın ya.
İnşallah, inşallah.
Allah'ım teşekkür ederim abim.
Hadi Allah'a emanet ol. Bol kazançlar kardeşim.
Sağ ol.
Ya adam on liraya
Yaz ne yazıyorsun? Yaz hadi yaz.
Hadi.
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 Ne yazıyorsun? Ne yazıyorsun? Yaz. Ekmek ye ama.
Tamam o değil.
Ekmek yemezsen yaz.
O benden alıyor da on üç milyon para istiyor.
Lan abi gelmiş ne alıyorum ya?
beş milyon para, para veriyor benim tertemiz kolu gel.
Lan yedi lira para verdi lan Vural buna ya.
Sen bizi sen bizi de geçen seneden tanıyorsun gel.
Adam karıştırma ya Allah Allah.
Abdul Abdullah gel de gel.
Ben malın başındayım dur.
Ya bırak şimdi mal.
Hadi alın hadi. Ne diyorsunuz? Almıyoruz mu?
Ben benim malı alıyorsunuz sandım.
Almıyoruz almıyoruz.
Siz örnek mi Vural ondan bugün baksana ya.
Bu benden alıyor.
Hatta benim şu yeri de var la onun içinde. on
Aynı işte.
Aç bakayım.
üçün içinde. Ya adam.
Oo, ya. Güzel mal maşallah. Kaç diyor mu?
Erkan abi, pazarda mezarcı çok.
Ha. <laughs> Onu alıyor şimdi.
Mezarcı çok abi. Bizim cenazemiz yok, ölüleri gömdük abi hiç. Gerek yok. Mal satılmazsa geri gider. Hiç sıkıntı yok.
Tabii yani aynen abim aynen.
Sıkıntı yok abi.
İnşallah hayırlı müşteri nasip etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Evet pazar ola abim, hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol abicim, sağ ol.
E, şu an bu kıt oluyor değil mi abi? Ne o?
Kırık sarımsak.
Kırık sarımsak. Piyasası ne abim?
Aa, on beş lira, on lira.
Şu. Şunu gösterebiliyor musun taşlarını? Aç. Ha. Evet arkadaşlar böyle bu kopuk sarımsak, kırık sarımsak yani.
Bunu on yedi liraya sattım.
Kaç?
on yediye sattım.
on yediye sattı. Maşallah, Allah'ım hayırlı müşteri nasip etsin inşallah.
İnceler on lira.
Çok güzel.
Biz alıp satıyoruz zaten.
Evet sen de öyle değil mi abi? Peki abi teşekkür ederim. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Evet meşhur cevizin altı burası. Çaylar burada.
Gel gel, ben de sana bakıyorum.
Selamünaleyküm.
Neden ikram etti ya? Ne oldu? Bak yirmi dört yirmi beş geldi. Pazarlık oldu. Hadi buna çıktı yeter hadi bir kere daha ne, ne dedin sen? yirmi üç dedim. yirmi üç dedim. Siz ne dediniz?
Maşallah. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam kardeşim.
Nasıl gidiyor abi işler?
Çok iyi, çok. Allah'a çok şükür.
Allah'ım hayırlı müşteri nasip etsin inşallah. Bu kopuk değil mi?
Evet.
Kaç o, kırk mı?
Dur üst üste koy.
Evet arkadaşlar, kopuk sarımsak. Sarımsağın her şeyi para ediyor. Bildikten sonra değil mi abim?
Aynen.
Bir şişe koyma vereyim.
Tamam. yedi yüz altmış sekiz lira.
Ee, çok güzel para. Allah bereket versin. Evet. Evet arkadaşlar pazarı görüyorsunuz. Çok hareketli. Dünden beri satış varmış pazarda. Maşallah çok güzel yani. Sarımsak şu an satılıyor. Arkadaşlar dediğim gibi sarımsak otuz otuz beş liraya kadar satılıyor. Ama buradan toptan. Buradan esnaf alıyor ve size gelince tabii ki fiyat artıyor. Ama bunu da belirteyim yani.
Ya yedeğiyle gel.
Yok, sarımsak yok da sarımsak götürüyorum. Senin arkadaş sarımsak götürüyorum İstanbul'a.
Evet arkadaşlar, buradan ağrı sarımsak kantara geliyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, yerde sarımsak satılıyor diyor. İlk defa duydum diyor. Esnaf alıyor, satıyor. Maşallah.
Maşallah televizyon çıkar mı akşam?
Çıkar inşallah, çıkar. <laughs> Çok güzel. Allah'ım hayırlı müşteri nasip etsin inşallah.
Sağ ol, sağ ol.
Ya.
Hangi kanal?
Erkan Davulcu. <laughs> Arkadaşlar maşallah sarımsak satılıyor.
Çok güzel. Tamam, sen yüz elli kilo aldıktan sonra sormaya gerek yok. Dayı, oh. Al ya, on iki kağıttan pazarlık yüz elli kilo şey alsın adam, geri dursun sende. yüz elli kiloyu çuvala basıyor. Gerisi, gerisi sende durak olsun sende yani. Orayı da başka satarız.
Ya onda az olan
yüz elli kiloyu alsın bu. Sen öyle bir bak. Sen üç dört çuval al. Ne kadar? Şurada tartılır. O da aynı, o da aynı.
Ne diyor?
Çek Erkan Davulcu, çek.
Diye edelim abim ya. Bakıyoruz ya. İyi maşallah.
İyi iyi.
Satılıyor satılıyor güzel.
Satılıyor, güzel bugün.
Allah maşallah çok hareketli. Ben pazarda bitecek neredeyse bir şey kalmamış.
Almasın almasın.
Ya abim hayırlı işler abim. Pazarı. Sen sarımsak?
Benim yok.
Yok mu? Ha, tamam.
yirmi üç diyoruz bak.
Abi, görüşürüz abim. Hayır.
Abi görüşürüz, sağ ol.
Ha, hadi hayırlı işler kolay gelsin pazarı.
Eyvallah, sağ olasın.
Ahmet Emmi satmış. İyi maşallah.
Sarımsak bu laf değil.
Sattınız mı? İyi maşallah Allah'ım. Güle güle harcamanız versin. Ahmet emmi hayırlı olsun.
Niye böyle bağlandın? Ben geleyim mi senin arabaya?
Kolay gele. Hepiniz şey demedim ya.
Ya yirmi sekiz desem bile aldım.
Hayır benim Allah Allah. Paranla mı yok mu diye.
Reklam yaptım Fatih.
Paranla mı yok mu diye niye sormuyor?
Evet arkadaşlar burası da sebze pazarı Alatarla Germeç'in. Evet. Şahanım selamünaleyküm.
Hoş bulduk. Bu dayımı tanıyor mu?
Şahsen tanıyorum, evet.
<laughs>
Kim, kim dedi sana çektiği?
Aldı, izin aldım senden.
He?
Senden izin aldım.
Benden izin aldın mı?
Aldım ya.
Askerli mi çektiriyor musun?
Ha, yok yok.
Kahvedekiler ki öyle diyor.
Yesam diyorum.
<laughs> Askerli fotoğraf çektiriyorlar diyor.
Ha. <laughs> Oh. Ama işte.
Sağ ol, sağ ol.
Hasan iyisin.
Sağ ol.
Hadi çok selam babana.
Aleykümselam. Görüşürüz. Evet. Ee? Ürünlere diyor. Dokunmak yasaktır diyor. Evet, bugün biraz da genelge yayınlandı. Evet. Yok be. Oho, iki ay oldu. Selamünaleyküm.
Hoş geldin muhterem.
Hoş bulduk.
İyi bozuk şimdi. yetmiş madem.
Nasıl iyisin? Hayırlı işler. Şöyle bir çekim yapalım dedik ya.
Ha yap.
Bakalım. Hayır dayım gel.
Erkan emmi.
Ha.
Ha.
<laughs> Üzüm kaç para?
Üzüm yedi buçuk Erkan emmi.
Güzel ya üzüm.
Ee, pembe var. Süper yol var. Salgın var. Amasya domatesi var. Muhterem emmi. Üç buçuk lira.
Güzel maşallah. Üç para. Bizim domates çıktı gayrı Allah'a şükür.
Ha?
Bizim domates çıktı artık Allah.
Çıktı mı? Tamam amirim.
Çıktı çıktı. Evet arkadaşlar. Görüşürüz abi hayırlı işler. Evet arkadaşlar, her şey var maşallah. Yeşil biberinden, patlıcanından, soğanından. Patates de çıkmış.
İnşallah pazarlığı yaptık, aldık sarımsağı. Hayırlı olsun. Hadi hayırlı işler. Selamünaleyküm. Geliyor mu ayağa doğru? Ama Osmanlıca tut. Bizim karpuz da çıktı maşallah gari iyi. Bu sene bir kavun ekmedik. Evet arkadaşlar, burası da giyim pazarı. Gördüğümüz gibi. Hah.
Erkan abi ne diye şey yapıyor?
Ha bakalım.
Dur dur ben şey...
Dur bakayım.
Ne diye şey yapıyorsun şimdi?
Giyim pazarı da çekiyorum.
Giyim pazarı. Burası da Fevzi Çakmak Oğulları ya.
Fevzi Çakmakların pazarı. Öyle mi dedim?
Evet.
Tezgahı.
Fevzi Çakmak Oğulları.
Fevzi Çakmak oğulları. Söylesene. <laughs> Ne kaçıyor? <laughs> Şöyle.
Burası Nalburhane.
Ha sen konuş hadi bakalım. Sen konuş hadi. Anlat bakalım.
Ben ne anlatayım Erkan abi şimdi?
Anlat kızım, anlat.
Nalbur ben çekerim ha.
Dur ben çekeyim, sen anlat. Ha çekim ben yapayım de bana.
Çekim, çekim bizden şimdi.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler ha. Bak.
Nalbur pazarı. Burası da kalitenin tek adresi.
Evet. Ne bunlar?
Kazma kürek, kazma kürek lazımsa.
Ha. <laughs>
Tasma falan hemen satarım. Ya da tokmak lazımsa.
Tokmaklar geçen sene aldım.
Tokmak. Kaç para tokmak? elli hiçbir şey değil o.
Ellerim. Ha. Hızlı gidiyoruz yavaş yavaş dur.
Yavaş yavaş gidelim. Orak satın almak isterseniz.
Bunlar da hayvan yılanları. Onak var.
Orak, satır, kazma. Kazmayı da göster Erkan abi.
Evet. Evet arkadaşlar, satırları görüyorsunuz. Çay mı?
Çay ısmarlayayım.
Vallahi çay yakında var mı?
Gelirsen otur.
O zaman ben şurayı alayım mı? Şurayı mı?
Sen çek.
Ben şurayı alayım bile. Evet arkadaşlar. Şu ayakkabıları çekeyim abi. Ayakkabıları her zaman çekiyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Erkan Bey, hoş geldiniz.
Nasılsın abi, iyisin?
Hamdolsun.
Pazar ola.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Kara lastikleri görüyor musunuz arkadaşlar ya? Hı.
Niye bunu iyidir ben de?
Ha, vallahi aklıma iyi geldi. otuz dokuz numara. Güler ayakkabısı dedi.
Bak sen.
Ha, vallahi bak Güler de dedi bana.
Şu nasibe bak ha, değil mi Erkan Bey? Allah Allah.
Ha, İyisinden şöyle ha.
Bayan değil mi?
Ha bayan bayan abim. Bak. Ah, unuttum, aklıma iyi geldi. <laughs>
Bak şu çeklerde çık onları.
Çiçekleri aldım ya geçen de. Bu yine çekelim şöyle çiçekleri. Bunlar kaç para oluyor abim?
Onlar yirmi şeyler, büyükleri yirmi, çocuklar on sekiz.
Yir. Çocuklar on sekiz, yirmi.
Evet arkadaşlar, Güler'in ayakkabısını aldık. Gördüğünüz gibi bizim burada köyde giyilen ayakkabılar bunlar, laylon ayakkabılar. Her yaşta göre ayakkabı var burada. Erkek için, bayan için. Hah.
Yaşları yazıyorum bunları. Birisi on yaş, birisi beş yaş. Kimden de var mı aynı ya olan yaş olan? Bak bakayım.
Yok teyze.
Elif'e de buradan bir don alalım.
Şunlar.
Şu beş yaş için var. Ondan ver ama istersen.
O beş yaş için. Bakayım onun paçalarına.
Lastik değil teyzem bu. Dam paça.
Ha, değil değil mi?
Sen şu kırmızıdan ver bir daha.
Şunlarınki
Şu, şu kırmızı oldu senin kıza.
Ha kızı Elif al o kırmızı. Bir tek daha ver.
Bir tane mi?
Değişik olsun hani. Benim Elif'in boyunu biliyorsun. Geçen sen giyiyordun.
on yaşında olana var mı onun içinde?
Şu da olur.
Ha.
on yaşa.
Yok teyze. on yaş yok. on yaş diğerlerinde var.
Bir tane daha var ondan.
Üç tane olacak.
Ha değişik renkte olsun ha. Rahat rahat giysin ya.
Şu.
Ha. Büyük olsun bir şey olmaz. Ha.
Olmazsa cuma günü değişiriz.
Hacı Mahmut tamam.
O kısalar.
Evet arkadaşlar, Elif'e buradan da üç tane don aldık. Eymen'e geçen almıştık. Eymen çok. Heh.
Yok ulan bir de bulan. İçme.
Çay içelim belki. Heh. Çaylar senden ha. Hı. Evet arkadaşlar. Göstereyim size. Görüyorsun Alatarla Germeç pazarı burası böyle. Gidiyorum galiba. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Hadi abi görüşürüz abim. Hayırlı işler. Bu yanda. Bu nerede? O yanda kavuncular var. Bu yanda kavuncular var. Pirinççiler var. Selamünaleyküm. Ha işte. Hayırlı. Devrekane çekirdeğim bu.
Ha Devrekani. Arkadaşlık çekirdeği.
Ha, maşallah.
Senin e, motora şey aldıydın ya.
Tabii mi? Dur şunu kapatayım.
Ne yapayım, geziyorsun yine?
Ya şöyle çekeyim dedim. Ne bakayım dedim. Siz ne satıyorsunuz?
Vallahi işte var. Pirinç var, bal var, hepsi var.
Var, hepsi var maşallah.
Her şey var. Ne lazımsa yaparız sana.
İyi. Eyvallah, Allah razı olsun. Sağ ol. Ha. Nereye bu derken şey pirinç.
Yok Tosya. Tosya'dayız ya.
Tosya pirinci. Eyvallah.
Taşköprü'ye de geliyoruz. Çektin ya orada.
Ya çektim çektim ya, unutuyorum ben ya vallahi kafam kalmıyor.
Ya unutursun, ne yapacaksın? Her yerde gezin.
Ya bir gördüm bir daha görünce böyle şöyle tattan çıkartamıyorum.
Ya olur ya o insan olur.
Vallahi ya. Teşekkür ederim.
Oldu.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Çay içmedik içmedik.
Çay içtim vallahi şurada şey ısmarladılar.
Evet, hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Hoş bulduk abim. Pazar ola.
Şöyle çekeyim gene ben ustaya.
Çekeyim dayım.
Ya bir, bir gelmek şey şöyle bir.
Nerelisin sen?
Ben buralıyım.
Buralı mısın? Çekeyim dayım. Dur hiç bozma bak. Fotoğrafını çekeyim bak. Dayı sen de bak böyle. Tamam. Dur üçümüz de bir al.
Hadi sağ olasın.
Üçümüz de bir alayım. Bir daha bak. Bir daha bir daha bak. Tamam. Hadi bakalım hayırlı işler.
Ha, tamam. Çekiyor mu? Çek.
İçtim sağ ol. Allah razı olsun. Şimdi şurada içtim. Teşekkür ettim.
Hadi hayırlı işler.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet arkadaşlar burada da aynı. Gördüğünüzde Alatarla Germeç pazarı bu şekilde yani. Her perşembe günleri burada kuruluyor. <laughs> Kolay gelsin pazar ola.
Bak bu coğrafi ikliminin en millete faydalı, ucuz, şeffaf malzeme satan Seyfi Bey'dir.
Seyfi Bey.
Evet. Herkes buradan bütün ihtiyacını karşılar. Hiçbir kimse buradan pahalı aldım diyemez.
Eyvallah abim. O, o da müşteri kazanır inşallah.
Millet için hizmet yapan kişidir.
Eyvallah.
Bu arkadaşım dedi, dışarıdan para çekmişim dedi. Şey.
YouTube'da
Erkan Davulcu.
dur. Seni kaydedeyim şey.
Borcunu yatıramıyor. İşin bir